Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar Elkan Meliç telefonla konuşurken o kadar dikkatlice telefonla bakıyordu ki bizleri hiç fark etmedi. Ve arkadaşlar Erkan Meriç restoranda arkadaşlarıyla buluşmuştu. Bu buluşma sırasında Erkan Meriç bir anlık masada yalnız kaldı. Ve arkadaşlar Erkan Meriç'in masada telefon elinde. Dikkatlice telefona baktığı görüntüler herkes tarafından merak yarattı. Biz de ona yakınlaştık ve Kamil için sevgilisiyle konuştuğunu ve dikkatlice onu izlediğini gördük. Arkadaşlar El Kamil için bu görüntülerini görmemizi çok mutlu olduk. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildiğimlere açmayı unutmayın. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Gelecek videolarımda görüşürüz.